Ne yaptınız ya yemek organizasyonunu? Davetiyeler basılıp batırılmış. Telefon geldi Ali Osman'dan da. Siz de üç kişi ne yaptınız bir hesap ver bakalım.
Şimdi başkanım biz de düşündük arkadaşlarla etli ekmeğe karar verdik. Yani istişare yaptık aramızda, olur dediler.
Etli ekmek olmaz ya. Etli ekmek geçen ayda yapıldı. Yine bizim organizasyonumuzda oldu. Bir sürü adam laf etmiş. Etli ekmek yaptırmışlar. Böyle etli ekmek mi olur? Biri geldi benim tanıdığım vardı filan dedi. Oldu mu sıkı bir toplantı olması lazım.
Doğru da tabii.
Madem biz yapacağız bu organizasyonu, leke gelmemesi lazım. Geçen aykında adama tembih ettik, sündürmüş. Sündürdükçe sündürmüş, 1.80'i geçmiş. Ondan sonra domatesi bir yanda, biberi bir yanda hesabında. Mundar etmiş etli ekmeği şöyle atılmış.
Başkanım yani düşündüğümüz şu, daha ürentili olur yani daha hesaplı olur diye düşündük arkadaşlarla ondan yani. 1.72 etli ekmek zaten 43 kişi hesapladık 74 metre ediyor. Yani metre bazında olduğu için daha hesaplı oluyor. Hem pilav dökülürse ne olur diye hesapladık. Kunduracılar eline kaşığı alan gelecek yani anlayacağınız. Tabii karar sizin de takdir size kaldı da yani biz şey düşündük, etli ekmek daha iyi olur diye.
Tamam o zaman, sağ ol.
Hadi selamünaleyküm.
Sivillere dikkat et.
Ben yeleğinden tanırım. Başkanın aklını varırım. Etli ekmek yaptırıyoruz. Ya, etli ekmekten de kabak tadı bıktık vallahi. O zaman sen de pilav yiyeceksin. Konyalı kafaya takmış pilav yiyeceksin. Midene otursun.
Hadi bu orada gidelim Mehmet.
Ne kubuz olanmış böyle yallı.
Kubuzlukla alakası yok. Senin öyle dayın olsa sen de yapan kubuzluk. Sen kendine bak yalaka.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar abi.
Aleykümselam. Bir ara görüşelim olur mu?
Yatsıdan sonra tamam. Selamünaleyküm. Afiyet olsun Mahmut abi.
Sağ ol, hocam, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Selamünaleyküm. Bekletmedim değil mi abi?
Aleykümselam. Yeni geldim ben de.
Hemen tüneyi vermişsin.
Heh.
Şirketten ne haber? <clears throat> Kulağıma bir duyum geldi de yani ne ki diye sorayım dedim.
Şirket bildiğin gibi aynı. Gittikçe de sarpa sarıyor. Adamın biri işte ego tatmini için adam harcıyor. Gittikçe de kötüye gidiyor.
Şey ne olacak ya seçim? Orayı düşünüyorum. Herhalde bu gidişle ecel terimi de geliriz bilmem.
Artık bilemiyorum nasıl olur. Bizim Muammer geçen söyledim. Kadınlar koluna bir bak, orayı bir denetle, çekip çevir dedim. Adam tutmuş, kadının birini koluna takmış. Kadınlar koluna gittiysen dedim, sıfatsızlık yapmana gerek yok, şerefsiz.
Öyle tabii. Şey ne oldu yani herkes seçime giriyor mu?
Tabi tabi, herkes girecek seçim.
Yani herkes oluyor, önüne gelen girebilecek yani.
Önüne gelenden ziyade bizim bu mahallelerde, bu kesimde, bu bölgede sakal biraz daha ön plana çıkıyor.
Sakal yani ben giremem öyle mi?
Sen sakalsız girebilirsin, sen alttan malı götüreceksin. Şimdi gençlik kollarında olduğun için gerek yok. İleride lazım olursa bırakırsın. Şimdi prim yapmaz. Daha çok yaşlılarda prim yapıyor şimdi sakal.
Kadın kollarına ben baksam ne olur? O işi yapabilirim ben.
Kadın kolları mı?